Evet arkadaşlar, oyun evinden herkese merhabalar. Yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Game Booster üç kullanımını göstereceğim. Game Booster üç nedir? Ee, bir oyun hızlandırmak için kullanılan programdır arkadaşlar. Ee, ilk önce size verdiğim linkten bu, dos-, bu Game Booster üçü indiriyorsunuz. Sonra karşınıza böyle iki dosya geliyor gördüğünüz gibi. Kurulumu çok basit. Bizim bununla bir işimiz yok. Switch to Game Mode'la bir işimiz yok. Game Booster üç ile işimiz var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Buradan ekle diyoruz ve istediğimiz oyunun eksi, eksi olsun yoksa bir faydası olmaz. Eksi olmadan e, hiçbir işe yaramaz program. Eksi dosyasını aç diyoruz. Bu arada The Amazing Spider-Man ikinin eksi dosyasını bana söylerseniz çok sevinirim. As iki Launcher mı yoksa Game mi? Ben Game diyorum, neyse aç diyorum işte, çok önemli değil. Sonra buradan buna bir kere tıklıyoruz. Hangi oyun oyunu istiyorsak bir kere tıklıyoruz. Mesela ben ne istiyorsam Game istiyorum. Ee, buradan güçlendirmeye geç diyorum. Hemen şunu yapayım, bir dakika var. Az önce yaptığım için böyle oldu. Bir dakika. Ha, böyle bir şey geliyor işte. Buna tıklıyorsunuz bir kere. Sonra güçlendirmeye geçiyorsunuz ve güçlendir diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu doluyor ve böyle bir şey çıkıyor. Burada çubuğa küçültme sekiz yedi saniye falan, o sıfır olacak arkadaşlar. Şimdi bekleyelim birazcık. üç bir ve sıfır. Program kapandı. Sonra Game Booster'ı hiç bekletmeden açalım. Yani hiç beklemeden bir şey olmaz da açalım bir zaman. Sonra buradaki oyun kutusuna geç yazısına tıklayalım. Sonra arkadaşlar hangi oyunu az önce güçlendirmeye geçtirdiysek biz Game X'e dedik. Sonra güçlendirme başlat diyoruz. Oluyor arkadaşlar, ben başlatırsam video dur, duracağı için yapmıyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugünlük bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.